Hakan Ural ile Ezgi Can Ural'ın uzun yıllar süren evliliğinin sona erdiği iddiası magazin gündemini derinden sarstı. Bu dikkat çekici iddiayı ortaya atan isim televizyoncu Seda Akgül oldu. Akgül'ün ileri sürdüğüne göre ayrılığın ardında geçmişe dönük kıskançlıklar, duygusal takıntılar ve hala konuşulmaya devam eden bir Sibel Can etkisi bulunuyor.
Oyunculuk kariyerine seksenli yılların sonunda adım atan Hakan Ural, hem fiziksel cazibesi hem de özel hayatındaki iniş çıkışlarla uzun yıllardır kamuoyunun dikkatini çeken bir isim. Henüz on yedi yaşındayken Sibel Can'la yaptığı ve magazin tarihine geçen evliliğinden iki çocuğu bulunan Ural, bu ilişki sona erdikten sonra da Sibel Can'la olan bağlarıyla sık sık gündeme geldi.
Yıllar içinde televizyon ekranlarında da kendine sağlam bir yer edinen Hakan Ural, özellikle sabah kuşağında sunduğu programlarla sosyal ve güncel konulardaki çıkışlarıyla dikkat çekti. Bu dönemde hayatına giren Ezgi Can Ural ile olan evliliği ise gözlerden uzak fakat istikrarlı bir birliktelik olarak biliniyordu. Ancak son günlerde bu evliliğin sona erdiği yönündeki iddialar kamuoyunda geniş yankı uyandırdı.
Seda Akgül, sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlarda Hakan Ural ile Ezgi Can Ural'ın yollarını ayırdığını öne sürdü. Özellikle Ezgi Can'ın eşine karşı duyduğu yoğun kıskançlık dikkat çeken başlıklar arasında yer aldı. Akgül'ün iddiasına göre Ezgi Can, Hakan Ural'ın telefonuna konum takibi yapılabilen bir cihaz yerleştirdi ve onun nerede, hangi mahallede, hangi adreste olduğunu anbean izledi.
Ayrıca Akgül, Hakan Ural'ın Sibel Can'a karşı her zaman özel bir bağ hissettiğini, ancak bunun dostluk seviyesinde kaldığını belirtti. Sibel Can'ın Kanal D ekranlarında Hüsnü Şenlendirici ve Hakan Altun ile birlikte sunduğu programa başlamasında da Hakan Ural'ın doğrudan etkili olduğunu öne sürdü.
Akgül'ün açıklamasına göre Hakan Ural, yalnızca Sibel Can'ın bu projede yer almasına önayak olmakla kalmadı, aynı zamanda müzik ve eğlence sektöründe deneyimi olmayan bir yapım şirketini de projeye dahil ederek süreci yönlendirdi.
Seda Akgül'ün dikkat çektiği bir diğer noktada Ezgi Can'ın kıskançlığının zamanla kontrol arzusuna dönüştüğü oldu. Akgül, Ezgi Can'ın çalışmaya ihtiyacı olmamasına rağmen T V sekizde işe başladığını ve Hakan Ural'ın bulunduğu iş ortamında da denetimi eline almaya çalıştığını dile getirdi. Bu durumun evlilikte zamanla ağır bir baskı unsuruna dönüştüğünü vurguladı.
Ezgi Can'ın Hakan Ural'a karşı hala derin bir sevgi beslediğini düşündüğünü belirten Seda Akgül, sevgi olmadan bu denli bir takip ve kıskançlık davranışının açıklanamayacağını ifade etti. Tüm bu anlatılanlara karşın, Hakan Ural ile Ezgi Can Ural cephesinden henüz resmi bir açıklama gelmedi. Bu nedenle söz konusu iddiaların doğruluğu kesinlik kazanmamış durumda.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.